Sahada Azerbaycan ordusunun karşısına duramayan ve çıkamayan Ermenistan işte bu şekilde sivillere hedef aldı. Üstelik çatışmanın olması gereken, yani Dağlık Karabağ bölgesinde olmayan bir yere, Gence'ye ve tamamen sivillerin yaşadığı binaları hedef aldı. Şehitler vardı, Azerbaycan'ın şehitleri vardı. Allah'tan rahmet dilerim, yaralılara acil şifalar dilerim. Tabii ki Ermenistan'ın yapmış olduğu bu davranış Türkiye tarafından da sert sözlerle eleştirildi. Milli Savunma Bakanlığı'nın önemli açıklamaları vardı. Dinleyelim.
Ermenistan'ın ateşkese rağmen saldırı ısrarı devam etti. Birçok sivilin can verdiği saldırılara Türkiye'nin tepkisi çok sert oldu. Açıklamalar arka arkaya geldi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'la telefonda görüştü. Ermenileri ateşkese uymaları konusunda uyarmalarını istedi. Çavuşoğlu, Azerbaycanlı mevkidaşı Ceyhun Bayramov'u da aradı. Hem Türkiye'nin desteğini iletti hem de iki bakan Ermenistan'ın ateşkes ihlallerini ele aldı. Milli Savunma Bakanlığı da açıklama yaptı. Ermenistan'ın ateşkeste bile sivil yerleşim yerlerine saldırdığını vurguladı. Uluslararası kamuoyunu Ermenistan'a karşı sesini yükseltmeye çağırdı. Meclis Başkanı Mustafa Şentop da Ermenistan'ın sivilleri hedef alarak savaş suçu işlediğine dikkat çekti. Ermenistan, Moskova'da alınan ateşkes kararına rağmen sivilleri hedef alan saldırılarını sürdürmektedir. Bu saldırılar doğrudan sivilleri hedef alması sebebiyle savaş suçudur. Yargılama yapılması gerekir. Ermenistan artık küresel bir sorundur. Ve Başkan Yardımcısı Fuat Oktay, Twitter hesabından yaptığı açıklamada uluslararası toplumun ikiyüzlü tavrına vurgu yaptı. Ateşkesin üzerinden 24 saat bile geçmemişken yine sivilleri hedef alan Ermenistan insanlık suçu işlemektedir. Uluslararası toplum bu ikiyüzlü tavrı görmezden gelerek Ermenistan'ın işlediği suçlara ortak olmaktadır. Şehit olan kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum.